Evet arkadaşlar, yeni serilerle karşınızdayım. Bu arada bu yine gece gece videosu arkadaşlar, siz sabah göreceksiniz büyük ihtimal ama bu gece videosu. Hemen ses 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 sıfır. Arkadaşlar size bu artık şey yapacağım. Boralo karakterleri arkadaşlar, şöyle bir seri yapıyorum artık. Boralo karakterlerine nasıl benzersin? Öyle bir seri yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Farklı bir giriş yapayım dedim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yani ay ne bay bay. Gitmeyin videodan. Gitmeyin. Ne olur gitmeyin. Ya reklam sesi geliyor. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar lütfen gitmeyin. Bay bay dedim, ağzımdan kaçtı. Arkadaşlar nasıl Bobby 1545 Boralo karakterlerine benzersin. Boralo'ya da mesela var söyleyeyim. Arkadaşlar ilk komudumuz bu. Bu herkes komudu. İsminizi girin buraya. Ben oturum açtığım için ismim değişti. Bobby 1545'te. Arkadaşlar buraya isminizi girin. Anneannem çeşmeyi açtı ya. Neyse. Bir de buraya gidelim. Bakın burada da ismi çok yaşa. Arkadaşlar anneannem hapşırdı. <laughs> Arkadaşlar kayıtı kessem mi diye bir düşünüyorum ama şu anda animasyon. İsminizi girin buraya. Çok önemli buraya isminizi girmeniz. Arkadaşlar ona gecikmesi 9 olacak bu arada bunun. Bunun da 10. Bu arada redstone dismeni falan fark etmiyor. Mesela bak orada hemen bakın orada böyle dizmişim. İlla böyle dizmemize gerek yok yani. Şöyle de dizebiliriz. Yani böyle benim yaptığım gibi de dizebiliriz arkadaşlar. Kim dizse iyi gerçekçi olacak. Az önce şey göstermiştim zaten komutları. Evet. Buraya da şartel koydunuz. Böyle redstone'lar çektiniz. Hareketini yapıyor. Evet komutuydu bu. Bakın Lightning Bolt. Oo arkadaşlar. Bakın Bobby 1545'e bayağı benzedim. İstediğiniz mesafeden yapıyorsunuz. Bunun sınırı yok. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Bobby 1545'e benzeme. Çok iyi değil mi? Şunu Bobby seni şuraya alayım, göremiyorum. Çok iyi. Arkadaşınızla ben Bobby 1545'im diye kandırmak istiyorsanız bunu yapın. Ama komut bloğunun gözükmemesi lazım. Onu şimşek çarptırarak yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yarın bu serinin devamı geliyor. Mutlaka kanalıma bakın. Uyandım, yemek yedim. Sonra çekeceğim. Biraz dinlenip çekeceğim arkadaşlar. Orada da herhalde 1545'e benzeme olur bu sefer. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.